Öncelikle Tanrı'ya şükürler olsun diyerek başlamak istiyorum. Çünkü buraya gelmek, Trabzonspor'a gelmek benim için de geleceğim adına, belki de ileride anlatabileceğim şeyler adına çok şeyi değiştirmeme sebep oldu. Ve tabii ki Abdullah Hocama teşekkürler etmek istiyorum burada. Çünkü geçen sene başında, şampiyon olduğumuz senenin başında hocamızla yaptığımız konuşmada ben hem bireysel hem ailevi hem de belki de çocuklarımın okul problemleri dolayısıyla takımdan ayrılmak istediğimi hocama iletmiştim. Ama hocam benimle yaptığı o konuşmada bana dedi ki Vitor, ben senin yaptığın işe güveniyorum. Burada kalmalısın, şampiyon olacağız, sorunlarını çözeceğiz demişti. Ben de hocama inandığım için, hocam da bana inandığım için biz devam etme kararı aldık ve o birlikteliğin sonucunda da baktığınızda beraber kazandığımız birçok kupa var. İlk senede Süper Kupayı kazandık, sonrasında ligi kazandık, sonrasında yine kupalar kazanmaya devam ettik. Dolayısıyla tabii ki burada da hocama teşekkür etmem gerekiyor benim.
Evet. Ben de kendisine <clears throat> e, belki bunu ilk defa duydular.
Bakalım.
E, daha bir hazırlık maçı daha oynamamıştık bir e, sözleri kendisine söylediğimde. Onun takımla şehirle bir e, sorunu yoktu. Sadece çocukların eğitimiyle ilgili. Onunla ilgili de neler yapabileceğimizi anlattık. E, dedim ben seni yollayıp altı ay daha zaman kaybedemem. Biz şampiyon olacağız bu sene dedim. Şükürler olsun hep beraber bana gerçekleştirdik. <laughs>